Yeni bir videodan hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün de videoyu mutfakta başlatmak istedim. Yemeklerimi hazırladım, giyindim. Taze fasulye ve pirinç pilavı yaptım bu arada. Annemle kardeşimle yürüyüşe çıkacağız. Oradan da e-bebekten artık tamamlamam gereken son birkaç eksiğim var. Bir önceki vlogda da bahsetmiştim zaten. Eve döndüğümüzde yemek telaşı olmasın diye hazırlayıp çıkmak istedim. Vloglarımı izleyenler biliyor. Bu şekilde yaptığımda dışarıda çok rahat ediyorum. Hem de yürüyüş yapmam gerekiyor. Yapmam gereken egzersizler var. Artık 38. haftaya girmiş bulunmaktayız. Hatta dün akşam böyle biraz beni böyle bir korkuttu Noyan, böyle geliyor zannettik ama yok, gelmiyormuş. <laughs> Bugün kaldığımız yerden yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bir önceki vlogda da yine bahsetmiştim. Her an beklemekteyiz. Yani ne zaman geleceğini biz de bilmiyoruz. Ama geldiğini anladığımız an vlog başlatacağım inşallah. Ben başlatamazsam kardeşime dedim sen başlat, <laughs> devam ettir. Bir şekilde her anımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi şimdi hazırlandık. Annem, kardeşim hem dışarı yürüyüşe hem EBB'ye doğru şöyle bir bakınacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Nasıl bir video olacak, gene ilerleyiş nasıl devam edecek bilmiyorum. Yarın NST'miz var zaten. Onun için vlog başlatacaktım. Bugünden başlatayım dedim. Gidişata göre hep beraber bakacağız. Şimdi çıkıyoruz. Çıkmadan da şöyle giydiklerimi size bir göstereyim dedim. Son zamanların artık üstüme yapıştı bu fitilli tulumum. Zaten hamilelik sürecinde de devamlı giydim. Vlogları izleyenler biliyor. Ama gerçekten şu son zamanlar en büyük kurtarıcım oldu diyebilirim. Hiçbir şekilde sıkmıyor. Dışarıda çok rahat ediyorum. Üzerine şöyle bir gömlek geçirdim hemen. Çünkü dışarısı çok güzel. Hava bugün harika. Dönüşte belki Efe'ye aldırtırız kendimizi. <laughs> İş çıkış saatine 2-2,5 saat var. Biz de anca işlerimizi bitiririz. Hazırlandık. Şimdi evden çıkış yapıyoruz. Biz gidiyoruz Bengi. <laughs> Çok güzel çiçekler açmış. Şöyle göstereyim size. Hava bir açılıyor bir kapanıyor ama güzel bir hava var. Yavaş yavaş yürüyoruz. Gördüğümüz parkta duruyoruz, mola veriyoruz. <laughs> Ben resim çekiniyorum. Artık son zamanlar ya böyle. Her gün, her günümü böyle resmetmek istiyorum. Öyle söyleyeyim. Bu arada bir tane de soda aldık. Yavaş yavaş içiyorum. Kahvaltı yapalı bayağı oldu ama yani midem hiçbir şekilde sindirmiyor. Son zamanlar yaklaşık hatta 20 gündür inanılmaz bir mide bulantısı problemi yaşıyorum. Tüm <laughs> öğünlerden sonra böyle bir sıkıntım var. Yine bu arada mesela bakın yüzüklerimi hala takıyorum ve bol geliyor. Ellerimde, ayaklarımda hiçbir şekilde ödem oluşmadı. Fakat yüzümde oluştu. Böyle göz altlarımda, göz altı torbalarımın maşallah <laughs> maşallah var. <laughs> Yüzüm şiş hissediyorum yani. Erken de kalksam geç de kalksam değişmiyor.
Ama ne yapalım artık. Son kulvar. Bitecek hepsi. Ya şunun tatlılığına bakın. <laughs> Çok güzel.
Biz yine mola verdik. <laughs> 20 dakikalık yolu <laughs> 45 dakikada geldik sanırım. Her gördüğümüz parkta, aa buraya da oturalım, buranın <laughs> bankları güzelmiş falan.
Daha varamadık ama az kaldı. Bir 3 dakikalık yolumuz kaldı.
Şurası. Şurası. Ve biz burada oturuyoruz.
Ama annem de biraz zorlanıyor.
%50'si benim yüzümden.
<laughs> Onun da doğumu yakında. İlk eksiğimiz atletti zaten. Direkt karşıda 6 al 5 öde kampanyası var. Şu an atletlerin tanesi. Şu şekilde. Bunlardan almayı unutmuşum. Şöyle bir alt değiştirme örtüsü aldım. Bu minder şeklinde, evet, yok. Alt açma zaten örtüsü aldık. Evde de 2 tane minderimiz var. Buna gerek yok.
Gerek yok.
Ama pandalı çok güzel. Selam. Çok güzel bir şey buldum. Şuna bakın. <laughs> Yeni doğan. Bunu da alacağım. Ya biraz az takım almışım sanırım ben. Yetersiz gelecek gibimize geldi. O yüzden böyle birkaç tane daha takım bakıyoruz. Annem de bakıyor. Ama bunu alacağım.
<laughs> Dalton kardeşler.
<laughs> Aşk olsun. Çok güzel. Fiyatı da bu zaten 50 santim sıfır yeni doğan 109 TL. Hastane çıkışı arıyorum şimdi. Bir tane çok güzel buldum.
Bulduk ama
Şunu çok beğendim. Şapkası da var. Ama şu siyah kısımları böyle şey olmuş. Ne denir buna? Hani yıkanınca olur ya. Bak görünüyor. Böyle olmuş. Efendim tiftiklenmiş.
tiftiklenmiş.
Bakıyorum işte şimdi. Şu an araştırma içerisindeyim. Şimdi bir tane <laughs> aile çay bahçesine geldik. Karşımda iki kişi gülerken bu şekilde ancak videoya devam <laughs> edebiliyorum. Annem de <laughs> benimki de gülüyor şu an. Çay molası verdik. O sırada Efe işten çıkmış. Bizi almaya geliyor. Biz eve <laughs> dönemedik. Çıktık ama dönüşümüz olmadı. O yüzden Efe'yi bekliyoruz. O gelince eve geçeceğiz ve yemeğimizi yiyeceğiz. O kadar acıktım ki anlatamam. Çok kurt gibi acıktık şu an. İşte Efe'yi bekliyoruz. Hava da serinledi bu arada. Bayağı serinlik çöktü. Şimdi kapatayım, eve gidince devam edelim. Şimdi eve geldik. Efe şeye gitti, fırına gitti ekmek almaya. <laughs> Gerçekten inanılmaz açım ben de.
Çok acıktım.
Annem hemen cacık yapıyor. Ben de yemekleri <laughs> yemekleri ısıtıyorum. Şimdi sofrayı hazırlayacağız. Videoda da söylemiştim. Evden çıkmadan şöyle taze fasulye yaptım.
Pirinç pilavı yapmıştım. Isıtıyorum şimdi. Bir de dün Özbek pilavı yapmıştım. Şöyle çok az bir kase kadar kalmıştı. O da ziyan olmasın dedik. Onu da ısıtıyoruz. Annem de şurada cacık hazırlıyor. <laughs> Kahveler Bengi Hanım'la. Döktün mü kız? Ha, dökmemiş.
Hayır.
Evet. Bir benim yaptığım sunumları biliyorsunuz zaten. <laughs> Bir dakika sunuma bak.
Bir kere çok alelade yaptım.
İki tane badem koy. <laughs>
Bu öylesine yapılmış bir kahve. Bir daha yaptığımda görürsün.
Şöyle sunumlu bir story atayım. <laughs>
Senin sunumluk malzemen yoksa ben ne yapayım? <laughs> Kameralara oynuyorum.
Hayır. Hayır. <laughs> Benim sunumlarımı benim takipçilerim biliyor değil mi kızlar? Ama Allah aşkına şuna bak. İlk önce tabağın dekoru zannettim. <laughs> İki tane bademmiş. Su mu koydun?
Evet.
Soda bile koymamış.
Hep soda koyuyorum. İlk kez koymadım. Geçen videoda da vardı. Çekmiştim. Açın onu izleyin.
<laughs>
Moya'nın çikolatalarından bile koymuştum. Çekil çekil. Şimdi ablamı harika bir yere götürüyorum. İnanamayacaksınız. <laughs> Çok çağ dışı bir aktivite. <laughs>
Bekliyorum burada. Şimdi apartmandayız. Yani görüyorsunuz zaten. <laughs> Biraz yürü, ışık gelsin.
Anlatmaya gerek yok.
Şimdi ben 4 kat merdiven inip çıkacağım. Çünkü Hürcan öyle istedi. Doğuma kadar merdiven inip çıkmam gerekiyor. Normalde apartmanda hiç ses yok. Çıkacağım ya. <laughs> Herkes dışarıda şu an. Şimdi biz merdiven inip çıkacağız.
Benim yanıma kek almam.
Apartmanda şey bitmedi, giriş çıkışlar. <laughs> Biz şimdi 7. kata çıkıyoruz.
Yürüyüş yapacağız ama asansörle çıkıyoruz.
7'den 7. kattan aşağı inip çıkmayı planladım. Bu arada işte normal doğum istediğim için Hürcan'la görüşüyoruz. Hürcan ebeyle. Onunla anlaştık. Doğum sürecime o eşlik edecek. O yüzden benden bazı şeyler yapmamı istedi. Onları yapacağım.
Ay.
Ay korktum.
Ay asansör sallanıyor.
Yok be. Korkutma beni ya.
Bismillah.
Kız.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Biri geliyor.
Başlattın mı?
Evet.
Şu an 7. kattan 6'ya indim. Bu arada unlu mamul kokuyor. <laughs> Canım poğaça çekti. Yani gerçekten çok güzel bir şey kokmuyor muydu?
Evet. Migros'un o börek kısmı kokuyor.
Çok beğendim.
Apartmandaki komşularını yeni keşfediyor. Bu katlara hiç çıkmadık.
Bu arada ilk defa, evet ilk defa çıkıyorum bu kata. 6 indi, şimdi 5'teyiz. Bunda sıkıntı yok, bunun çıkması var.
Hı hı.
Lafa dalmışız. Evin önüne gelmişiz, birinci kata inmişiz geri. Şimdi çıkıyoruz. İnmede hiçbir sorun yaşamadım. Çıkacağız.
Hayır, ben niye çıkıyorum onu anlamadım. <laughs> Ben doğurmayacağım. Ay parmağım çıkıyor buradan biraz.
Devam. 3'e çıkıyorum. Güzel gidiyor.
Ben daha çok yoruldum.
Böyle devam doğuma kadar. Günde bir saat yürüyüş.
Ay.
4 kat merdiven inip çıkma.
<laughs> Dur düşeceğim.
Ne oluyor ya? 4 kat merdiven inip çıkma. İşte evde topla. Birkaç egzersiz. Bunları her gün rutin olarak ne oluyor yapmam gerekiyor. Kaçtayız? Bir katım daha var. Görüşürüz. Vallahi güzel indim çıktım bence. Değil mi? Biraz <laughs> nefes nefese kaldım.
Günaydın anne.
Vlog başlattı mı?
Evet, şu an.
Ya.
Günaydın. Kimse var mı? <laughs> Şimdi hastaneye gidiyoruz. Biz görünüyoruz da <laughs> sen görünmüyorsun aşkım. <laughs> Bizim boy hizamızda Efe yok. Z'ye basacağız.
Selam.
Selam, biz geldik. Gene bir NST günü. Evden çıkana kadar böyleydi Noyan. Şu an gene böyle gidiyor.
Fobisi başladı çünkü.
<laughs> Babası çocuğumun. Kendine gel. Hadi. Ne kadar ciddi bu.
Değerlerim var yani.
<laughs> Allah Allah. Nasıl oluyor bu iş? <laughs> Yaşa ki neler konuşamam.
Beynim çarpıldı. Beynim çarpıldı.
Yaşa ki neler göresin.
Yaşa ki neler göresin dedi bana.
<laughs>
AC ne demek acaba?
Selam. Ay, biz geldik. Önce doktor kontrolüne girdim bu defa. Sonra NST'ye aldılar. Bebiş ufak ufak yolunu bulmuş geliyor.
Yeter artık daha.
Evet, çok az kaldı. Heyecanlandım. Normal doğum için herhangi bir sıkıntımız olmadığını öğrendik. Yani bende veya bebekte herhangi bir şey, bir sıkıntı o an yaşanmazsa şu ana kadar normal olarak gidiyoruz. Normal ilerliyor yolumuz yani. Bakalım şimdi NST sonuçlarımız nasıl çıkacak. Hürcan'a da göndereceğim zaten. Doktoruma da göndereceğim. İyiyiz. Ara ara böyle bir sancı geliyor gidiyor. İşte o düzene binerse doktorumla artık irtibata geçmemiz gerekiyormuş. Bu ne ki?
Gerçekten inanılmaz.
Biraz büyük.
Biraz büyük oldu.
Ya.
Çabuk ol, insanlar geliyor.
Dur. 39.
Kunduracıya çevirdi burayı. Oldu mu?
Kız benim ayağım 38 normalde. Kalıpları dar. Bir şey diyeceğim, nasıl duruyor? Ama topum dışarıda ya.
Bak olmadı. Spor yapması gerekiyor. Doktoru, ebemiz, herkes spor yapmasını söylerken burada bir pop kek
<laughs> Limonlu çok güzel.
<laughs> gürbüz.
<laughs> Bu arada hafif hafif sancılarım var. Onlar için çömelme hareketi falan yapmam gerekiyor. Topta yapmam gereken hareketler var. Merdiven çıkmam gerekiyor. Aç da hissediyorum ama yapmam lazım. Her an gelebilir. Tetikteyiz, bekliyoruz. Ya da heyecan acıktırıyor. Bilmiyorum. Sence?
<laughs> Bana hiç öyle gelmedi. Ya döküyorsun. <laughs>
Şimdi spora başlayacağım. Biraz spor. Üstümü bile değiştirmedim. Geldiğimden beri şu köşede şöyle <laughs> yatıyorum.
Sipleniyor.
Hatta bugün doğru düzgün su bile içmedim. Ne kadar içmişim?
Ay karnım guruldadı. <laughs> İnşallah ses çıkmamıştır. İnsanlar görsün. <laughs> Bütün popkekleri yedi. <laughs> Bizim açlıktan karnımız gurulduyor.
50 milim de su içmişim. <laughs> 50 milim.
İnanılmaz.
Şimdi biraz spor yapacağım. Sonra yemek yapmaya geçeceğim daha. Bir de yemek yapacağım. Fırında makarna yapacağım bugün. Biliyorsunuz yani takip edenler biliyor. Efe makarnadan nefret ediyor. Ama fırında yaptığımda onun makarna oluşunu unutuyor, onu börek zannediyor. <laughs>
<laughs> Öylece kandırıp yiyoruz.
Kandırıp fırında makarna yaptığımızda yiyebiliyoruz makarna. Onun harici sevmiyor. O yüzden fırında makarna yapacağım. Biraz spor falan yapalım. Onları çekelim artık. Yapmam gerekiyor. Yoksa uyuma ihtiyacı hissediyorum. Bugün bir de çok erken başladık biz güne.
Hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Şimdi evet, biraz şurada <laughs> profesyonel matımı da alayım. <laughs> Topumu da alayım. Ya siyah top istiyordum ya da pembe mat ama olmadı. İkisi aynı renk olsun istiyordum. Neyse, hamilelik bitti zaten. Son zamanlarımız. Bakalım. Bu arada şu an bu videoyu bugün paylaşacağım hemen. Editleyip direkt paylaşacağım. Ayın 17'si. Bir önceki videomda, vlogda doğum tahminleri yapmıştık. Bir sürü takipçim doğum tahmini yapmış. Benim tahminim 18 Mart, yani yarındı. Bakalım nasıl olacak. Evdeki egzersizler bitti. Şimdi merdiven çıkıyoruz. Bizim katımız zaten birinci kat. 4 kat çıkacağım, 4 kat ineceğim. 5 mi çıksam acaba? Hadi bir kat da benden.
Sen bilirsin.
5 kat çıkacağım, 5 kat ineceğim. Bunları her gün sabah öğle akşam yemek yer gibi <laughs> doğuma kadar yapmam gerekiyor. İnşallah rahat bir doğum geçireceğiz. Ara ara bir yokluyor beni bebiş. Sonra geri gidiyor.
Benim pijamaların ortama girişi. Beni bekle.
Ay, çok yoruldum. Asansörle inmemek için direniyorum şu an. Çalışmaları bitirdik. Geldik, yemeğimizi bile hazırladım. Şöyle beşamel soslu çok güzel bir fırında makarna. Şimdi onu fırına atacağım. Biraz kızarınca da üzerine kaşar rendeleyeceğim ve yemeğe hazır. Tarifini çekmedim çünkü daha önceki vloglarımda böyle çok güzel bir fırında makarna tarifi paylaşmıştım. Önceki vloglarıma giderek zaten ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. Bir vlogun da artık sonuna geldik. Bunu yavaş yavaş kapatmam gerekiyor. Her seferinde bir sonraki vlog acaba doğum vlogu mu olacak diye böyle heyecanla vlogları kapatıyorum. Bakalım, bilmiyorum gidişat nasıl ilerleyecek. Ama mümkün olduğunca doğum vlogunda her ayrıntıyı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi hemen bu videoyu düzenleyip paylaşacağım sizlerle. Beni desteklemeyi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.